Sevdiğimi aldım, dediğimi yaptım. Düşmanlara nispet, yarimi sardım. Çatlayın bakalım, çat çat çat. Patlayın bakalım, pat pat pat. Düşmanlara nispet, yarimi sardım.
Bakalım ne gelmiş.
Ne gelmiş?
Doğum günü kızı. Al bakalım.
İnanmıyorum ya. Kaptan zaten bin tane şey yaptın benim için.
Aslıcığım bugün senin doğum günün ya. Değil mi böyle şeyler? Aç bakalım beğenecek misin? He. Fil kulağı süngeri. Rahmetli babam çıkarmıştı. Çok büyük hatırası var artık senin. Sen şimdi denizci oldun ya. Kavuğu sana devrediyorsun. Denizleri özledikçe böyle kara pullu balıkları, mavi deryaları.
Seni.
Ya beni de. Bunu ıslatacaksın, koklayacaksın. Deniz kokar bu, çıkmaz o koku. Tamam mı?
Teşekkür ederim. Kaç oldu saat?
Ne işin var saatli ya? Zaten gideceksin. Kaç olmuşsa olmuş. Boş ver, hadi çek. Radyoyu da bir kurcala. Hadi.
Hı.
Sende ne el var ya? Bak en sevdiğim şarkılardan birini buldum.
Vallahi.
Vallahi. Yati, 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 yati.
Ne diyor?
Aurota trena inamnisis apithano enegirisis. Görünmeyen trenler gibi hatıralar diyor. Yani hatıralar artık çok uzak. Ama sen şimdi gittin. Seni beklemek, gelmeyecek trenleri beklemek gibisine bir şey.
Vay be. Hiç böyle sevdin mi?
Nasıl?
Gelmeyecek trenleri bekler gibi.
Bilmem.
Anne ketumsun ya, söylesene.
Aa niye canım? Ben sana sorsam sen her şeyi söyleyecek misin?
Söyleyeceğim tabii.
İlk kimi öptün?
İlk... Hmm, İlk yedi yaşında sıra arkadaşımı öpmüştüm ben.
He.
Sen?
Ben on yedi yaşındayken turist bir karıyı öptüm. Daha doğrusu kadın beni öpmüştü.
Hı.
Şöyle rahmetli babamla kayıktaydık. Tartıştık, ben aşağı indim, geldi kadın. Arıyor engeri mengeri dedi. Ben hangeri anladım onu. Yok hangeri mangeri deyince gülmeye başladı. Anam bir yapıştı bana. İsveçli miydi neydi? İbrahimovic gibi karı, kapı gibi kurtaramıyorum da kendimi çocuğu. Lumbor ağzına sıkıştık kaldık, ahtapot gibi. <laughs>
Gün ağardı.
Evet. Ayrılık zamanı. İncirler olana kadar kalsaydım be Aslıcan.
Sen neden bana Aslıcan diyorsun Zafer?
Canım yanıyor seni görünce çünkü. Böyle bir şey tıkır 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 oluyor karnımın üstüne doğru. <laughs> Ya seni tanıyormuşum gibi geliyor daha önceden. Ne bileyim işte öyle. Sen az önce bana Zafer dedin değil mi ilk kez?
Evet.
Zafer abi! Zafer abi! Abi ne yapıyorsun ya?
Söndürmeye çalışıyorum.
Kaptan, aşksız geçen günlerimi ömürden saymıyorum.
Ben de saymıyorum. Artık saymıyorum.
Sayma, sayma, sayma.
Sıkıldım ben ya.
Ya Zafer abi çıksana abi sudan, hasta olacaksın ya.
Bir şey olmaz lan bana. Ben suda da mutluyum. Suyum lan ben. Bak sen böyle adam gördün mü hiç suda yatan bak.
Yat, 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 yat.
Yat yat nereye kadar Kemal abi? He nereye kadar? Ben gelmeyen trenleri beklemekten sıkıldım.
<laughs>
Ağır o trene inanmaz istiyor. Sikerim lan treni de amına koyayım film ben.
E Zafer abi treni bekleyeceğine kızın peşinden koşsana ya abi.
Koşacağım.
Koş tabii.
İndir lan merdiveni.
İndir, indir lan merdiveni.
Efendim Nizam. Ya beni pansiyondan alır mısınız? Anlatırım sonra ya. Tamam hadi alın beni pansiyondan.
Annem, sana börek yaptım. He?
Ee, ne iyi yaptın? Kendi ye. Süt danası. Yedirdiniz bileziklerimi Cenk'e. Beni börekle mi kandıracaksın?
Boş ver abla. Cana geleceğine mala gelsin.
Aynen anne.
Ay nere bana gelsin artık Fahriye. Her yerlerime bir şey geldi çok şükür yani. Bakma bana öyle.
Destur var mıydı?
Ay! Ne arıyor bu evde? Yüz sıra Hacı Murat. Ne geldi? Tecavüzcü.
Döndü. Kız kayıp. Mehtap ortalıkta yok. Polise de haber verdim. Onlar da arıyor. Zafer'le beraber miydi acaba?
Bize mi soruyorsun be?
Paralar gitti lan. Nerede?
Bak. Ver canım.
Sağ olun hocam.
Rica ederim. Aslı.
Hoşça kal koca kaptan. Her şey için sağ ol.
Eyvallah. Gidiyor mu?
Hoşça kal Zafer.
Ya neden gidiyorsun Aslı? Gitmesen olmaz mı?
Zafer her şey çok üst üste geldi. Yani kafam karışık herhalde. Ya her şey boşlukta olduğum içinse?
Ya değilse? Ya gerçekse?
Zafer ben seni üzmek istemiyorum.
Daha nasıl üzeceksin ya?
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Gel gel.
Ya böyleyken böyle işte.
Eyvah abim.
Aynen.
Ne iş var burada? Ne oluyor? Anne?
Yok bir şey oğlanım, ne olacak? Hiç.
Dayı, babam anneannemin bileziklerini çaldı.
He?
Yok be. Cenk benden çaldı kayınço. Sonra da Mehtap'ı kandırmış kaçmışlar. Vallahi benim bir günahım yok. Bunu da kandırmış. Bizim lokantayı alacağım sana diye soymuş bunu da.
Mehtap Cenk'ten mi kaçmış?
Aynen.
Bizim lokantayı mı alacakmış bu? Ne bizim lokantası ya?
Satıyorsunuz mu diye yani ya? Ağzımın kenarından söyle dedim öyle. Yani teklif gibisine.
Dayı bu adam anneannemin üstüne çıktı.
Kim çıktı lan?
Sen.
Anamın üstüne mi çıktı?
Yok canım, olur böyle şey. Aa, kimse çıkmadı bana oğlum. Ne çıkacakmış bu yaştan sonra?
Anneanne üstüne çıktı ya. Yerde yuvarlandılar dayı.
Yalan söyleme lan.
Niye yalan söyleyeyim?
Söylemez o yalan.
Hadi be.
Gel buraya.
Yetişin! Yetişin kudurdu.
Kudurdu adam ya, kudurdu.
Ee, Aslı burada mı?
Burada.
Kayınço sakin ol be gözünü seveyim.
Döndü teyze. Aslı.
Sus! Uğraşamayacağım şimdi seninle. Koş koş biraz. Koş. Ay ay ay.
Kaçın, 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 adam öldürüyorlar.
Adam mısın sen?
Ya kayınço tamam be.
Ya buraya kafanı koparacağım senin ya buraya.
Ay sus! Ay yakalarsa öldür adamı. Ay bak pazara girdiler pazara. Ay ay ay.
Ya buraya. Ya buraya kafanı koparacağım senin.
Yakalarsa gebertir o adamı. Ay yıka yıka gidiyorlar.
Gel buraya. Buraya lan. Gel lan buraya. Kümese girdi ya. Ne yapıyorsun lan kümese? Çık lan dışarı.
Bırak gitsin kayınço be.
Ne bırakacağım lan? Çık dışarı.
Zafer Kaptan, hiç iyi bir durum vaziyeti değil bu ama. Ayıp oluyor ama.
Çık lan dışarı lan. Öldüreceğim lan seni.
Bak kalbim var benim. Elinde kalacağım sonra.
Elimde kal. Ne olacak? Kalbi varmış bak. Aa kalbi varmış. Aa ne kalbi lan? Ne anahtarı kalp?
Boş ver Zafer abi, adam olsa zaten kafese kaçmazdı.
Aynen.
Yapma Zafer.
Ay Zafer! Yapma oğlum.
Sen kimsin lan benim anamın üstüne çıkıyorsun? Kimsin lan sen anamın üstüne çıkıyorsun benim? Üzerine çıkacağım senin. Sürekli üzerine çıkacağım senin. Hiç durmadan çıkacağım üzerine ben senin. Çık lan dışarı. Çık dışarı.
Düşündüğün gibi değil Zafer. Mehtap için konuşmaya gittik. Selamlaşırken halıya takılıp yuvarlandılar. Ya onu gördü çocuk.
He, onu gördü çocuk halıya takılıp yuvarlanıverdik. Bak hala çürük içinde bacaklarım. Hadi Zafer, hadi yavrum. Kurban olayım. Durdur artık şu işkenceyi bak. Adam zaten tilkinin ağzından fırlamış tavuk gibi nefes alıyor. Ölecek üstümüze kalacak çocuğum.
Zafer, kara sevda bu. Ananı seviyorum ben. Aşk, aşk elimde değil ya.
Aşk mı?
Yok çocuğum öyle bir şey. Delirmiş bu.
Ay sokacağım aşkınızın ızdırabına. Nasıl bir şeymiş bu aşk? Ya ben bir gün içinde bu aşk yüzünden daha ne kadar acı çekeceğim? Hayatımdaki bütün kadınlar yirmi dört saatte toz oldu. Anam dahil.
Ha, o nasıl laf?
Tüh Allah belanızı versin. Ne haliniz varsa görün.
Geçmiş olsun. Ay.
Geçmiş olsun abla.
Çıkma sen kümesten. En çok oraya yakışıyorsun. Pis.